Lütfen Servin'in mutfağını desteklemek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Çok teşekkür ederim. Asma yaprağını haşlamış olduğum sudan iki yüz mililitre bir bardak ilave ettim. Bir de yarım bardak, yani üç yüz mililitre su ilave etmiş oldum. Daha sonra üzerine yaprak sarmaların açılmaması için tabak bırakarak bu şekilde tenceremin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte kırk beş dakika pişiriyorum. Şimdi tabaklarımızı alıyoruz. Bakın daha tam soğumamış. Biraz daha bekleyeceğim soğumasını. Çünkü sarmalarımız dağılabilir. Yaprak sarmam soğudu. Şimdi tabağıma alıyorum. Buyurun. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yaprak sarmalarım soğudu. Eğer yaprak sarmalarımı beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Taze asma yaprağından yapmış olduğum şu güzel sarmaya bir bakar mısınız?